Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili öğrenciler. 101 soruluk TYT matematik serimizde artık son videomuza geldik. 81 ila 101 arası soruların çözümünde, daha doğrusu bunların matematik kısmında yine Elif'le ben sizlerle karşı karşıyayız. Haydi Elifçiğim başlayalım. Bir küme sorusu 81.
Başlayalım hocam.
soru. O zaman çizelim mi Elif? Bak çiziyorum.
Hı hı.
Şöyle bir küme çizdim. Bir de böyle bir küme çizdim. Burası A, burası B. 1, 2, 3. Şurası 1, 2, 3'ü yerleştirelim. Ya yanlış yerleştirdik. Nereye 1, 2, 3'ü yerleştiriyorsun?
Aa, kesişime evet hocam, çok pardon.
Hiç uyarmıyorsun da. Hemen çizelim çizelim ya. Olsun olsun ya. <laughs> Olur böyle şeyler. A, B değil mi?
Evet.
1, 2, 3'ü nereye koyuyoruz?
Kesişim yerlerine.
Ortaya. 1, 2, 3'ten sonra 4, 5, 6 şuraya konulacak değil mi?
Hı hı.
Ve 7, 8, 9 da nereye? B'ye ait şuraya koyuyoruz. Doğru mu?
Evet hocam.
Şimdi baktığında A birleşim B 9 elemanlı mı Elif? A birleşim B'ye bak bakalım.
A birleşim B 3 6 9. Evet.
9 eleman A birleşim B hepsi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9.
Hı hı.
Birinci öncül doğru.
Doğru.
A'nın tümleyeni ne demek? A'nın dışında kalanlar demek değil mi?
B kümesi.
A'nın dışında. Aslında şöyle, sadece B kümesi de değil.
Evet.
A'yı kapatırsan belki dışarıda da elemanlar var.
Hı.
7, 8, 9 ve dışındakiler değil mi?
Evet hocam.
İle B'nin kesişimi 7, 8, 9 olmayacak mıdır?
Evet hocam.
Yani dışarıda da olsa mesela 10 olsun. Dur düşün 7, 8, 9, 10. B kümesiyle kim kesişecek? Sadece 7, 8, 9.
7 8 9.
Demek ki burası kaç elemanlıymış Elif?
3 elemanlı.
3 elemanlıymış. Artı A ile B üssünün kesişimi. Bu sefer B'yi kapatalım. 4, 5, 6 belki dışarıda da var değil mi vatandaş?
Hı hı. Evet.
Ama bunun A ile kesişimi 4, 5, 6 değil midir? O da 3 elemanlı.
Evet hocam. 3 eleman.
Kaç etti? 6. A kesişim B. O 3 eleman zaten görüyoruz.
Evet hocam.
Demek ki 1, 2, 3'müş diyoruz. Şimdi bakalım diyor ki X, Y, Z tam sayı olmak üzere diyor. Kümeleri birbirine eşitmiş. Şu küme birbirine eşit. Tüm elemanlar eşit o zaman değil mi?
Hı hı.
O zaman diyor ki C, X, Y, Z kümesinin elemanları toplamı. Şimdi bunlar tam sayı. Eşit ya. X artı 1 bölü x'i 2'ye bir eşitleyelim bakalım. Değil mi? Hani belki de 1 bölü 3'e de eşit olabilir ama biz bir 2'ye eşitleyelim.
Hı hı.
Tam sayı çıkacak mı? 2'ye eşitliyorum. X artı 1 buradan ne çıktı?
Hı hı. 2x eşit.
X'i o tarafa atarsan x ne çıktı? 1.
1.
Tam sayı çıktı. Muhtemelen budur.
Hı hı.
Ya deneyin bakın x artı 1 bölü x 1 bölü 3 de olabilir. Sıralı yazmak zorunda değiller kümenin içerisine. 1 bölü 3 eşitleseydiniz 3x artı 3 eşittir x.
3x artı 3.
Hı hı.
2x eşit eksi 3 tam sayı çıkmayacaktı.
Evet.
Demek ki bu değilmiş. X neymiş? 1.
1.
Şimdi x bölü, yani x'e 1 koy.
1 bölüm.
1 bölü y eksi 1'i neye eşitleyelim?
Y eksi 1.
1 bölü 3'e. O zaman y eksi 1 3 yapar mı?
Hı hı.
Y de kaç yapar?
Evet hocam. 7 4.
4 yapar. Ve son geldik. Z eksi 2'de 5'i eşitlersek z'de kaç?
7.
7 çıktı. Sevgili öğrencilerim, bunların hepsini toplarsak 4, 5, 7 daha 12.
5 12.
Bu da C kümesinin elemanları toplamı olmaz mı? Olur.
Evet.
Geçelim. Şimdi x doğrusal olmayan nokta sayılarını göstermek üzere fx diyor. Eğer x'in tekse x tane nokta ile oluşan doğru sayısı. Her iki noktadan bir tane doğru oluşturur muyuz?
Hı hı.
Oluştururuz değil mi?
Evet.
İki noktayı birleştir, bir tane doğru çıkar. X çift ise x tane nokta ile oluşan ne sayısı?
Üçgen sayı.
Üçgen sayısı. Her üç tane noktanın doğrusal olmayan noktanın birleşimiyle de ne oluşur? Üçgen oluşur.
Üçgen.
Şeklinde bir fx fonksiyonu tanımlanıyor.
Hı hı.
F5, 5 ne? Tek. O zaman 5 tane nokta ile oluşan doğru sayısı 5'in ikili gruplamasıyla oluşur değil mi?
Evet. Evet hocam.
6 ne? Çift. O zaman 6'nın, çünkü üçgen yapıyoruz.
Çift sayı. Üçlüsü. Hı hı.
5'in ikisi nasıl buluyorduk Elif?
5 çarpı 4.
5'ten geriye doğru 2 tane sayı yazıp 2 ise açıyorduk.
Aynen. 2'yi açıyorduk.
6'dan geriye 6, 5, 4, 3, 2, 1.
3 tane açacağız. 3, 2, 1.
Bunu 2'ye böldüğümüzde ne yapıyor?
10.
10. Burasında 3 ile 2 sadeleştir 20. Kaç yaptı? 30 yaptı. Yine bir fonksiyon sorusu. Bakalım şimdi. Bir fonksiyonlarımızdan şu fx'i, bu da gx'i gösteriyor. Fx'in 0 olduğu kaç değerlerin toplamı, yani fonksiyon 0 olduğu, yani x ekseni kestiği yerler eksi 2 ve 2 midir?
Hı hı. Evet hocam.
O zaman onları toplarsak 0 yapmaz mı?
Hı hı.
O doğru. F0 bakın gençler 0 ne yapıyor?
1.
1. Artı G0 ne yapıyor?
2.
2. 1 ile 2'nin toplamı da 3 yapıyor. Bu da doğru.
Evet hocam.
G F2. F2 kaç?
0.
Şunun içine 0 yazalım. Şimdi şurayı bulalım. F G5. G5 sabit olduğu için şurada 5 sabit bir yere gidiyor.
2.
Nereye gidiyor? 2'ye gidiyor. G0 0 verince nereye gidiyor?
2'ye gidiyor.
2'ye. 2'ye. 2'ye gidiyor. 2'ye. 2 mek diye bir şey bulduk. <laughs> Çok değişik. Güzel. 2. <laughs> Dur. Gülme.
<laughs> Sonra F2'ne 0.
0.
Doğru.
Evet hocam.
<laughs> Ay ay. Yaşlılık gençlik.
Hemen geçeyim hocam.
<laughs>
Yok, yaşlanmadınız hocam daha.
Evet, bir fonksiyon sorusu daha. Y eşit fx değil mi?
Evet.
Fonksiyonu bulmak istiyorsan y'yi yalnız bırakacağız değil mi?
Hı hı.
Bırakalım gel. Y'yi yalnız bırakmak için evvela eksi 4y'yi karşıya yolladım. Ha, evet 3x.
Hı hı.
Y parantezini aldım. Değil mi?
2x artı 4 işte 3x.
3x. Y ne oldu? 3x bölü 2x artı 4. Demek ki bu neymiş? Fx.
Hı hı.
Doğru.
Evet.
F'in tersi. F'in tersini ne yapıyorduk F burada? Alttan sabit sayı ile üstten x'in katsayısını, yerlerini ve işaretlerini.
Yerleri değiş. Hı hı. İşaretlerini.
Hadi bir değiştirelim. Artı 4 oraya geçerse eksi 4 olur. 3 de onun altına geçerse ne olur? Eksi 3.
2x.
Ama bu ne demiş? 4x bölü 2x eksi 3.
Yanlış.
F0 0 mı gerçekten? 0 koyarsak buraya 0 bölü 4 0 oluyor.
0 olacak.
Doğru. 1 ve Denizli diyoruz.
3 oluyor. Deniz hocam.
Evet sevgili öğrenciler, bir çözümleme sorusu. Bu çözümleme sorusuna göre hani bu birler basamağı, bu onlar basamağı.
Hı hı.
Şurayı bir çözümler misin bana?
11A artı B.
Artı 1b değil mi? Bölü.
Evet hocam.
Aşağısı da çıkarma var orada. 10b eksi b 9b artı eşittir 1 bölü 2.
Eksi B, 9B, A. Hı hı.
Çapraz çarpalım bunları. 22a 2b 9b harika.
Artı A.
9b'yi A'yı bu tarafa atalım.
1.
21a bu tarafa atarsak 7b.
7B.
Sadeleştirelim mi?
Hı hı. 3A eşittir B oluyor.
B. A ve B'nin rakam olduğunu unutmayalım.
Hı hı.
Şimdi A'ya 1 versem B kaç olacak?
3 oldu.
3. A'ya 2 versem B kaç olacak?
6.
6. A'ya 3 versem, A'ya 4 verirsem hop derler mi bize?
9. Olmaz derler.
12 olur. Tamam. AB sayısı en çok 39'dur. Hakikaten bakın 39 oluyor.
Evet.
3 ver 9 ver. BA sayısı en az 31'dir diyor. Gerçekten en az şunları alıyoruz.
Hı hı.
Doğru. AB sayısının alabileceği 3 farklı değer vardır.
Doğru.
Doğru. O zaman doğru cevap 1, 2, 3 oldu.
Üçü de doğru.
Yukarıda verilen şekil örüntüsü eş kare ve eş üçgenlerden oluşmuş.
Hı hı.
Örüntüde toplam kaç tane kare varmış? 25 tane.
25.
Üçgen sayısıyla ilgili olarak. Şimdi 25 kare varsa Elif, birinci kare için kaç tane var?
4 tane.
İkinci için 4 tane. Üçüncü.
Hı hı.
25 tane de kaç tane üçgen olur? 100 tane değil mi?
100. Hı hı.
25 çarpı 4 kaç yaptı?
Kare.
100.
100. Hı hı.
Tam kare bir sayı mı?
100. Evet.
3 basamaklı en küçük sayı mı?
Aynen.
En büyük asal çarpanı 5'tir ki gerçekten 2'nin karesi çarpı 5'in karesi de büyük asal çarpanı 5'tir.
5. 5.
O zaman ne diyoruz?
Üçü de doğru.
1, 2, 3 doğru ve geçiyoruz.
Bir polinom sorusu şurada bir tanım vermiş. Diyor ki Px polinom katsayıları toplamı P1 sabit terimi neymiş?
0.
P0'mış. Yani katsayılar toplamı için x gördüğümüz yere ne yazıyoruz?
1.
1. Sabit terim için x gördüğümüz yere ne yazıyoruz?
0.
Şimdi şuna x yerine 1 yaz bakalım Elif.
P3 4 oluyor.
P3 neymiş? 4.
Hı hı.
Sabit terim için de x'e ne verim?
0 yazacağız.
P4 neymiş?
2.
Ha, evet 2. Bu bilgiler cebinde mi?
Hı hı.
Şimdi gel ne soruyor? Bir polinomun birinci dereceden bir polinom ile bölümünden kalana ulaşmak için onu sıfırlayan değeri yerine yazıyorduk.
Hı hı.
Sıfırlayan değeri. Bunu sıfırlayan değer ne?
4.
Evet, x bölü 2 eksi 2. X eşit 4. 4'ü götürüp şurada yerine yaz bakalım.
Hı hı.
4 yaz, p kare 3.
3.
4 çarpı p 4.
4.
P3 ne?
4.
Karesi.
16.
Ve P4 de ne?
2.
2, 8, 24 işaretliyor ve geçiyoruz. Evet, şimdi bakalım bu soruya. Yukarıda verilen sayı doğrusunda 5 ile 10 arası 4 eşit parçaya bölünmüş, ayrılmış. O zaman her bir parça 1.25'tir. Çünkü burası 5 parça.
Hı hı.
5 birim.
Aynen.
4'e böldüm 1.25. Hemen diyeyim bak bu 5 ise bu 6,25. Bunun üstüne 1.25 ekle bu 7,50. Bunun üstüne 1.25 ekle bu 8,75 değil mi?
Hı hı. 8,70. Hı hı.
Böyle kolayca bulduk bak. A'dan B'yi çıkaralım. A'dan B'yi çıkarırsan eksi 1,25 olur.
Evet.
A'dan C'yi çıkaralım. A'dan C'yi çıkarırsam eksi 2,50 olur.
2,5.
Bu da bunun iki katı olduğu için ne oldu? 1 bölü 2 işaretledik.
1 bölü.
Eş dairelerin yan yana getirilip kesiştirilmesiyle yukarıdaki şekil örüntüsü elde edilmiş.
Hı hı.
Böyle. Şimdi bu örüntüde taralı alan sayısı x artı 9, tüm eş dairelerin sayısı neymiş? 2x artı 1.
2x artı 1.
Şimdi bak şimdi Elif'ciğim, kaç tane daire varsa bir eksiği kadar taralı alan vardır.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
Yani şöyle düşün. Mesela 2 tane daire varsa bir tane taralı alan olur.
Aynen.
3 tane daire varsa 2 tane.
2 tane.
4 tane ise 3 tane. Tamam mı?
Hı hı.
O zaman şu daire sayısı neymiş?
2x artı 1 bir eksi olacak.
Bir eksiltelim. Yani 2x tane alan var.
X artı 9 eşit evet.
Al, basit bir mantık. X eşit kaçmış?
9.
9'muş. Evet, çok güzel bir polinom sorusu gerçekten. Şimdi diyor ki bakın arkadaşlar, polinom öyle her önüne gelen polinom olmaz. Şimdi bunun polinommuş ya, hani polinommuş ya, öyle bir polinom olmaz.
Hı hı.
Polinom olabilmesi için x kare eksi 4a'nın x eksi 2'ye tam olarak bölünmesi, yani x eksi 2'yi yemesi gerekiyor.
Bölünmesi gerek.
Aksi takdirde polinom olmaz.
Hı hı.
O nedenle aşikar olarak A'nın 1 olduğunu görmeliyiz. Çünkü A 1 olursa x kare eksi 4'ü açarsın x eksi 2 x artı 2 diye.
X artı 2 diyor.
X eksi 2'ler güm, değil mi?
X artı 2 kalıyor. Evet.
A'nın 1 olarak alınması durumunda x kare eksi 4 bölü x eksi 2 A'ya 1 vermiştik, değil mi?
Hı hı.
O zaman bu ne oldu? X eksi 2 çarpı bölü eksi x.
X artı 2. X eksi 2. X.
Şunlar da gidince bir de x'ler de gidiyor görüyorsun.
2 kaldı.
2. Bir sabit polinomla karşı karşıya mıyız?
Evet hocam.
Px neymiş?
Sabit.
Doğru. PAA. A neydi A? A neydi? 1.
A1.
P1 1 diyor. Oysa ki her şey 2.
2.
Yanlış. Px kare polinom değeri neymiş?
2.
Doğru.
Doğru. Evet, sabit çünkü.
Çünkü içine ne koyarsan koy sabit 2'ye gidecektir. 1 ve 3.
3.
Evet, bir işlem sorusu. Şimdi sevgili arkadaşlar bu öncüllere bakacağız. Burada vermişler. Şimdi Elif'ciğim burada C'ler ortak ya.
Hı hı.
C'leri sadeleştirebilmem için C'nin ne olduğunu bilmem lazım. Ama pozitifse yön değişmez, negatifse yön değişir.
Evet. Değişir.
Sence C nasıl bir sayı baktığında?
Pozitif.
Pozitif. O zaman gönül rahatlığıyla C'leri sadeleştirebilir misin?
Aynen.
Acaba AB'den büyük mü?
Bakalım hocam.
Bakalım AB'den büyük mü? Büyük B. Bu 10 üzeri eksi 5. Oo, 0, 0, 0, 0 bilmem ne. Bu 10 üzeri eksi 2. AB'den büyük. Değil mi? Bu 10 üzeri eksi 5 ya.
Aynen. Aynen hocam.
Yani bu virgüllü sayılar. Yazalım hatta.
Hı hı.
Gel yazalım. Eksi 5, 0, 0, 0, 0, 0, 9. Yani 1, 2, 3, 4, 5. Evet bu bu.
Hı hı.
B bu.
Bayağı küçük hocam.
Bu minnak bir sayı. A ise o 0,03 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bu tarafa doğru gidiyoruz değil mi?
Hı hı.
10 üzeri eksi 2. Yani aslında şöyle diyeyim bak. 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 midir?
Aynen.
Şu. Bir de yanında 10 üzeri eksi 2 var.
10 üzeri eksi 4.
3 çarpı 10 üzeri eksi 4. O da
0, 3.
0,0003. Bu tabi A daha büyük. Birinci öncül doğru.
Yani. Hı hı.
Şimdi A bölü B. A'yı B'ye bölelim mi? Bölelim.
Bölelim hocam.
Şimdi A dediğimiz şuydu. 3 çarpı 10 üzeri eksi 4'tü.
Hı hı.
Doğru mu? B dediğimiz 9 çarpı neydi? 10 üzeri eksi 5.
10 üzeri eksi 5.
O zaman bunu bu tarafa alırsak, bunu da sadeleştirirsek 1 bölü 3. 10, bak buraya artı 5 geç. 10 bölü 3 oldu.
Hı hı.
Kim? A bölü B.
Tamam.
Şimdi C bölü D'yi bulalım. C ne? 2,7 çarpı 10 üzeri 3 bölü D de nedir? Elif 3 çarpı 10 üzeri 4.
4. Hı hı.
Şunu 27 çarpı 10 üzeri eksi 1 diye düşünüp 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri 3 ile evet bölü 3 çarpı 10 üzeri 4.
10 üzeri 2.
Bu 9 yapar mı?
Hı hı. Evet hocam.
9 bölü yani 100.
10 üzeri 2.
9 bölü 100.
Hı hı. Evet.
Şimdi 10 bölü 3 9 bölü 100'den büyüktür diyor. Doğru yani büyük yani.
Büyük. Evet hocam.
A çarpı C eşittir B çarpı D diyor. Şimdi A'yı ne bulmuştuk? Şuradaydı. Bak 3 çarpı 10 üzeri ne?
4.
Eksi 4.
Eksi 4.
Değil mi?
Hı hı.
Peki C neydi? 2.7. Onu da 27 çarpı 10 üzeri eksi 1 yazalım.
10 üzeri eksi 1.
10 üzeri 2 oldu.
10 üzeri 2.
81 çarpı 10 üzeri eksi 2 oldu. Kim bu?
Hı hı.
A çarpı C.
Evet hocam.
Şimdi B çarpı D'ye bakalım. B neydi? 9 çarpı 10 üzeri eksi 5.
Hı hı.
Çarpı D neydi? 3 çarpı 10 üzeri 4.
4.
Burası ne yaptı? 27 çarpı 10 üzeri eksi 1.
27. 10 üzeri eksi 1.
Bu ikisi eşit mi?
Hayır değil hocam.
De değil.
Alakası yok.
Değil mi? 1 ve 2 doğru cevap. Bir olasılık kombinasyon karışımı bir soru. Olasılık sorulmuş. Aynı zamanda üçgen yapma. Şimdi diyor ki yukarıda verilen şekildeki üçgenden biri rastgele seçiliyor. Şimdi burada rastgele bir seçim var ya.
Hı hı.
O zaman sen burada kaç üçgen yazılı onu bulacaksın.
Hı hı. Evet.
Şimdi kaç üçgen yapabiliyorum bir bakar mısın? Aşağıya onu yazacağım. Aşağıya tümünü yazıyorum. Üstte ne yazıyorum? İstediğim durumu. Doğru mu?
Tamam hocam. Evet.
Şimdi sevgili arkadaşlar burada üçgen yapabilmeniz için tabanı şunun üzerinden seçmeniz lazım. Yani çünkü bakın şimdi, bak şimdi. Mesela şu iki noktayı seçtiğini düşün, bak bir üçgen çıkıyor.
Hı hı.
Yok onu değil de şu ikisini seçersen, değil mi?
Hı hı. Yine 1.
Bak bir üçgen çıkıyor, değil mi? Şu ikisini seçersen bir üçgen çıkıyor. O yüzden seçimin 1, 2, 3, 4, 5 noktadan ikisi olursa işte o kadar üçgen yaparsın.
Hı hı. Kesin.
Başka türlü olmuyor değil mi? Yani şimdi şuradan üçgen çıkmıyor falan.
Evet hocam. Yani
Ama istediğim durumsa bir köşesi ne olacak?
A noktasından.
A. Yani bir köşesi A olacaksa 1, 2, 3, 4'ten bir tane daha seçmeliyim.
Hı hı.
Çünkü bak bir köşesi A olacaksa atıyorum şunu seçsem hop bir üçgen yaparım değil mi? Ya da bunu seçsem üçgen.
Hı hı.
A sabit ama.
Evet.
O zaman 4'ün birli kombinasyonu 4. 5'in ikilisi 5, 4, 2, 1'den kaç yapıyor?
10.
10. 4 bölü 10 da 2 bölü 5 yapar.
5.
2 bölü 5, 2 bölü 5 burada.
B.
B şıkkıymış. Standart sapma. Şimdi standart sapma sorusu karşınıza çıktığında hakikaten şu tanımı vereceklerdir. Ama bazen bu tanımı da böyle kocaman bir soru oluşturuyor. Gözü korkuyor öğrencinin.
Evet hocam.
Şimdi gözünüz korkmasın. Aslında şurada söylenen şey şu, bakın n tane elemandan oluşan veri grubu için önce diyor aritmetik ortalamayı bulun.
Hı hı.
Yani şu aritmetik ortalama. Önce verilen aritmetik ortalamasını bir bulalım mı? 2, 2, 3, 3, 5 bölü kaç? 5.
Hı hı.
5, 8, 11, 14, 15 bölü 5. Ortalamamız neymiş?
3'müş hocam.
Sonra bak şurada diyor ki her bir verinin Aritmetik ortalamadan farkının karesini alacaksın. Farkının karesi, farkının karesi. Kaç tane ise de bir eksiğine bölüp nesini alacaksın?
Karekök.
Karekökünü.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar, yani şöyle kafanızda tutun. Aritmetik ortalamayı bulun. Bir veriyle 2 ile 3'ün farkı ne? Eksi 1.
Eksi 1.
Karesini alacağımız için kimden kimi çıkardığınızın çok önemi yok.
1. Hı hı.
Eksi 1'in karesi diyelim. 2 ile 3'ün farkı eksi 1'in karesi. 3 ile 3'ün farkı 0'ın karesi.
0.
3 ile 3'ün farkı 0'ın karesi.
0.
5 ile 3'ün farkı 2'nin karesi.
2'nin karesi.
Bölü kaça böleceğim? 5 veri var. 4'e böleceğim.
4'e.
Bir de nesini alacağım?
Hı hı. Karekök.
Karekökünü. 1, 2, burası kaç?
4.
4, 6.
6.
Neymiş? Kök 6 bölü 4. O da kök 6 bölü 2 yapacak.
2.
A şıkkını işaretliyoruz. Şurada yine bu mod medyan sorularında açıklamaları mutlaka vereceklerdir. Siz tabi bu açıklamaları önceden bilin ki orada karşınıza geldiğinde şok olmayın. Bir veri grubundaki sayı için toplamların sayı adedine bölümüne ne deniyor? Aritmetik ortalama.
Aritmetik ortalama.
Küçükten büyüğe doğru sıralandığında en büyük değerle en küçük değer arasındaki farka ne deniyor?
Açıklık.
Açıklık deniyor. En çok tekrar edene de ne deniyor? Tepe değer.
Tepe değeri. Hı hı.
Şimdi bu bir de bu arkadaşlar bu veri soruları çok uzun görünür. Bu açıklamalardan dolayı öğrenci de o soruları genelde geçiyor. Geçmeyin. En basit sorular bunlar oluyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Elif şimdi bak bu sınav sonuçlarının aritmetik ortalaması ne olduğunu söylemiş.
60.
Burada bir amelelik yapacağız mecburen. 2 ile 50'yi çarpalım.
Evet. 100.
3 60, 1 ile 70, 2, 160, 180.
180. 70. 160. 180.
180, 280, 340, 410, 510, 590, 690 bölü 10.
340. Hı hı.
10 veri var. 2, 5, 6, 8, 10 kişi var.
Aynen.
Ortalama 69 doğru.
69. Hı hı.
Sınav sonuçlarının açıklığı 70'tir diyor. Oysa en yüksek değer, en alçak değer, yani 90 eksi 50'den aslında açıklık neymiş?
90. 50. 40.
40'mış. Bu bizi kandırmaya çalıştı.
Evet hocam.
Küselim bu şıkka. Sınav sonuçlarının tepe değeri 90'dır diyor. Tepe değer neydi? En çok tekrar eden.
En çok tekrar eden 60.
Oysa tepe değeri ne olmalıydı? 60. Yalnız bir doğru cevap veriyor.
Hocam her soruda böyle açıklamalarını veriyorlar mıydı?
Evet, bunların sorunu açıklamanı mutlaka veriyorlar. Ama yine de siz bu değerleri bilin. Hani tepe değer nedir, açıklık nedir onu önceden bilin ki.
Hı hı.
Yani belki açıklamayı anlamayabilirsiniz o heyecanla.
Evet hocam.
Güzel.
Ve arkadaşlar sonuna geldik. Vedalaşıyoruz. Umarım faydalanırsınız. Umarım burada çıkan soruların çok benzerleriyle karşılaşırsınız ve çok güzel bir sınav geçer arkadaşlar. Elif'e de çok teşekkür ediyorum. Beni kırmayarak geldi.
Ben teşekkür ederim hocam.
Burada beni dinledi. Hoşça kalın. Sözü Şahin Hoca'ya bırakıyorum arkadaşlar. Şahin Hoca'ya kolaylıklar diliyorum. Hepinize de hoşça kalın diyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
96. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. AB çaplı yarım daireye O1 ve O2 merkezli çemberler C, D, E, F noktalarında teğettir denmiş. AC ve DB uzunlukları 4, CD uzunluğu 8. Buna göre taralı alanların toplamı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi şöyle yapalım. Burayı çektim. Burası 90 derecedir. C noktası teğet noktası olduğu için buraya R diyorum. O1 ile şimdi şurası da büyük yarım çemberin merkezi olsun. Bu merkezse buraları 4'e 4 olacaktır. Şunu da çekiyorum. Birleştirdim. Bakın eğer bu birleşme noktasını uzatacak olursam bu da R olur. Şimdi dikkat edin. Yarım çemberin yarıçapı 8. 8 ise bu R, burası 8 eksi R oldu. R 4, 8 eksi R. Hangi üçgen olur bu? R'ye 3 verirseniz 3, 4, 5 sağlanıyor. Demek ki küçük dairelerin yarıçapı 3 birimmiş. Şimdi taralı alanların toplamı. Yarım daire yarıçapı 8 olan yarım dairemiz var. Pi çarpı 8'in karesi bölü 2. Bu yarım daireden yarıçapı 3 olan iki tane dairenin alanı çıkartacağız. Pi çarpı 3'ün karesi çarpı 2. Yani 32 pi eksi 9 kere 2 18 pi 12 14 pi'dir. Aradığımız bölgenin alanı. 97. soru. O noktası çeyrek çemberin merkezi denmiş. Alfa kaç derecedir diye soruluyor. Bakın her ikisi de bunların yarıçap değil mi? Ben eğer O ile B'yi birleştirecek olursam bu da yarıçap olur. 2 alfaya 2 alfa. Soldaki üçgen de ikizkenar. Burası da 3 alfaya 3 alfa olur. Eşit açılarımız var. Şimdi O, A, B, C dörtgenine dikkat edin. 90 derecemiz var. 2 tane 2 alfadan 4 alfa, 6 alfa da buradan artı 10 alfa. Dörtgende iç açılar toplamı 360 derecedir. Buradan 10 alfa 270 derece gelir. Alfa 27 derece. Bize de sorulan alfanın ölçüsü. ABCDF düzgün altıgeni verilmiş. AKLE kare. Buna göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Bakın düzgün altıgende şurası 30 derece. Burası da 30 derece. Neden? EFA 30 60 90 120 30 30 üçgenidir. Sonrasında EK uzunluğu AKLE karesinin köşegeni. Dolayısıyla burası 45 derece. Sonra AD köşegenine dikkat edin. AD köşegeni düzgün altıgenimizi tam olarak iki eşit parçaya böler. Yani buraları 60'a, sol tarafta 60'tır. Buraya 30 kaldı. Şimdi EAP üçgenine dikkat edelim. Burada alfa bizim dış açımızdır. Bir dış açı iki iç açının toplamı olacaktır. Yani 75 derece. O, ABC ve ADF birer karedir denmiş. Dik koordinat sistemindeki karelerin alanları sırasıyla 9'a 25. Şimdi küçük karenin alanı 9. O zaman bir kenarı karenin mesela kenarı x ise x kare eşittir 9'muş. Yani buradan x eşittir 3. Karenin bir kenarı 3. Sağdaki karenin alanı 25. Hangi sayının karesi 25'tir? 5'in. Demek ki bu kenarda 5 olacak. D doğrusunun eğimi sorulmuş bize. Bakın. Şurası 3 birim. AB uzunluğu da 3 birim. Burası 2 birim. Bize şu doğrunun eğimi yani tanjant alfası soruyor. Diyor. Bu açı da alfadır. Tanjant alfa kötü çizdim pardon. Tanjant alfa ne olur? 2 bölü 3. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Doğru cevap D seçeneği. ABC'de bir paralel kenardır diyor. AB ve DFE doğrusal. FBE'nin alanı şu alan 4'müş. Bu alanda 9'muş. Buna göre ABC'de paralel kenarın alanı nedir diye soruyor. Bakın DCF ve BFE benzer üçgenlerdir. <clears throat> Neden benzer üçgenler? Şu açıların eşitliğinden. Şu açılar malum eşit. Şimdi benzer üçgenlerde alanlar oranı benzerlik oranının karesidir. Burada alanlar oranına dikkat edin. 9 bölü 4. Buradan benzerlik oranı 9 bölü 4'ün karekökü yani 3 bölü 2 olur. O zaman ben buraya 3x dersem burası 2x. Benzerlik oranımız 3 bölü 2 çünkü. Bakın 3x için alanımız 9. Şunu çekiyorum. 3x için alan 9 ise x için alan 3'tür. 2x için alan 6. 6 9 daha 15. Alttaki bölgenin alanı da 15 olur. Dolayısıyla paralel kenarın alanı 30 cm kare olacaktır. ABC bir dik üçgen denmiş. BE ile BD eşit. AE 1, DC 3, AC 10. ED uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Bakın buralara x, x diyorum.
Çünkü eşit verilmiş. X artı 1, x artı 3, 10. Kenarlar, dik kenarlar arasındaki farkın 2 olduğuna dikkat edin. Farkları 2 ise bu 6, 8, 10 üçgeni olacaktır. 6, 8, 10 üçgeni ise x'i burada 5'tir. ED uzunluğu soruluyor bize. Bu bir ikizkenar dik üçgen. Dik kenarlarımız 5. O zaman burası da 5 kök 2 olur. Doğru cevap E seçeneği.